Merhaba arkadaşlar, kendi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Reco'nun Diyarbakır'da yaptığı konuşmaları hakkında sizlerle birlikte konuşmak istiyorum. Yani yeni bir şey yok. Sürekli yaptığı saçmalıklar. Orada bulunan insanlar, hani paralı oraya gelenler var ya, işte Diyarbakır dışından, Amed dışından getirilen insanlar salonda aniden Biji Serok Erdoğan diye bağırdılar. Bağırmaya başladılar. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, MHP lideri Bahçeli bu lafı, bu sözleri çok sevmiyor. Yani Biji Serok meselesini çok sevmiyor. Buradan Erdoğan'a soruyorum. Sen Bahçeli'ye nasıl hesap vereceksin? Bahçeli sana geldiği zaman, senin büyüğün yanına geldiği zaman dedi, Erdoğan sen nasıl buna izin verirsin Biji Serok? Sen nasıl Kürtçe'ye konuşmalarına izin verirsin? Sen Bahçeli'ye nasıl hesap vereceksin Reco? Reco kızar ha Bahçeli acaba, bakalım hani Bahçeli bir ara önce ona Biji Serok Ahmet denildiği için Twitter'da dünyayı harap etti. Bakalım bu Bahçeli ne kadar millet sever. Brat şeref harda benamusi bini heaven. Bakalım hani cevap ses çıkacak mı? Oradaki insanlar Biji Serok dediği için bakalım bu Bahçeli sesini çıkaracak mı yoksa namussuzca, benamusça oturup susacak mı yani? Bir de Recep Tayyip Erdoğan biz insanları dışlamayacağız. Hani başladığımızdan beri insanları kazanmak için başladık. İnsanları dışlamayacağız. Bunu söyledi. Güleyim mi, ağlayayım mı bilmiyorum. Ya kiminle birlikte yürüdüğünü görmüyor muyuz? Ya dünyada bulunan en faşist, en ırkçı, kalbinde en nefret dolu olan insanla birlikte kankalık yapıyorsun. El ele geziyorsun. Ya bunun seven insanlar, bunun gibi insanlar sokaklarda yürüyüp en iyi Kürt ölü Kürttür diyenler değil mi yani? Sen mi bu konular hakkında konuşuyorsun? Ya yürü git la, yürü git mi? Deravete daha ahlaksız. Bir de birkaç yerde arkadaşlar İsrail hakkında konuştu. Hani İsrail gibi olmayacak. La bir insan bu kadar mı ikiyüzlü yalancı olur? Ya bölgede İsrail'le ticaret yapan, İsrail'le iş yapan, İsrail'de konsolosu olan ülkelerden birisisin. Hani ağzını ne boş boş yalan yalan konuşuyorsun, ağzını boş boş açıyorsun. Kendini de insanları da rezil ediyorsun. Benim şaşırdığım şey aslında hani insanlar o salona gelmiş ya, onu duymak için gelmemiş. Onu duyan yok. Her bir yerden bir şey, bir ses çıkıyor. Her bir yerden bir bağırma çıkıyor. Hani aralarında bir çatışmaya da girmişler. En iyi tırşıkçı kimdir? En çok kim bağırır? En çok sesini kim çıkarır? Erdoğan kime cevap verir? Yani onu duyan yok. Erdoğan merhaba diyor. Selamun aleyküm. Merhaba.
<laughs> Bir insan ancak bu kadar koyun olabilir. Ancak bu kadar satılmış olabilir. Allah'ıma. Bir de kaç yerden ikide bir CHP, CHP. Fethullah Gülen'e kendinizi satmışsınız. Bırak şeref u namusu hem de em çiki fitne ma bene wan da çekin. Ya <laughs> CHP'ye laf atana bak. Hani CHP jî bînê we bênamus e de neyse. CHP'ye laf atana bak ya. Ya sen dün Fethullah Gülen'in koynundaydın. Al resimler, al resimler. Sen o koltuk için dünyayı bile satarsın. Ama keşke hani bunu gerçekten istedim. Recep Tayyip Erdoğan'ın yerine Emine konuşsaydı vallahi daha çok faydalı şeyler söylerdi. Emine bu halkın durumundan daha çok iyi anlıyor. Sarayda oturduğu için, hani sarayda iyi televizyonlar olduğu için halkı daha iyi bir şekilde izleyebiliyor. Halkın durumu ne? Hani Emine en azından çıkıp asgari ücretle nasıl insanlar yaşayabilir? En azından bu tavsiyeleri verebilir. Hani en azından az yiyin, porsiyonlarınızı küçültün. Bir simit yerine yarısını yiyin. Yarısını değil de hani yarısından daha az yiyin. Emine konuşsaydı bu halk için gerçekten daha çok faydalı şeyler söylerdi. Bir dahakine lütfen Diyarbakır'a geldiğin zaman, Amed'e geldiğin zaman sen konuşma. Emine konuş. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Lütfen beğenmeyi unutmayın daha çok insanlara ulaşması için. Güzel düşüncelerinizi, yorumlarınızı da yazın. Bibînin xêr û xweşî. <laughs> Bi xatirê we.